Merhaba arkadaşlar, biz brawl Stars oynuyoruz. Şimdi biliyorsunuz da. Yanımda Kar'la yapacağım bir işi. Kar'la diğer ayarına gireceğiz. Ben sıfır hesaplaşma arasından başlıyorum. sıfır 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 ya. O yüzden hadi başlayalım. Hadi ne bu arada? <laughs> Hayır. Boş yere bana iş çıkartıyorsun. Ay. Abi her yerden vuruyor ama. Ay. Ah. Atlayayım diye uğraşıyorsunuz değil mi? Hayatta atlamam. Yanlışlıkla atladım. Ve patladım abi ya. Arkadaşlar şimdi karla oynanmaz bu yeni haritada. Deme gerek yok çünkü. Hemen çıkış yapıyoruz. Ve karla bir sonraki haritaya giriyoruz. Her bir kere oynama şansımız olduğu için ve başka bir harita verecek. Yok, vermedi. Hemen onlar savaşacakken ben de şurada bekleyeceğim. Of. Frank kırdı orasını. Ay. Ay. Böyle biraz bekliyorum arkadaşlar. Şimdi da çık. Hayır. Oy. <laughs> Tam o ultiyle uçacakken öldüm ya. Uçacakken uçacakken işte. Onun uçacakken öldüm. Biraz savaş topunda oynayalım.
İşte budur be yavrum. Hayır. Oradan girmeyecekti. Muhteşem burada yapmış arkadaşımız. Yenilsek de önemli değil. Sonuçta kupa kaybetmiyoruz ya. O yüzden hesaplaşma girin, bol bol yenilin. <laughs> Şaka yaptım neyse sonra. Ya ben bu haritayı beğendim. O yüzden puanımı veriyorum. Güzel puan verdim. Yoksa veremem yani. Şu sıfır haritasında güzel bir karakterle oynayacağım. Hangi karakter sizi bilenler bilir. Frank'la oynamak istiyorum. Frank'la ulti kasıp bir yandan oynamak mümkün arkadaşlar. Nasıl mı? Frank'la şimdi ortaya rastgele birisi atlasın. Heh. Şimdi ana olmadı bu. Oo, bu da olmadı. Ben ne alacağımı şimdi biliyorum. Aa, Jessie'yi alacağım arkadaşlar. Jessie'yi nasıl alacaksın? Gel Jessie'ye ulti kasacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağınızı hemen size göstereceğim. Şimdi Jessie'yle ulti kasıyoruz ilk önce. Ay, uzak durun benden. Hayır.
Allah'ım ya. Mahvedin daha bütün planı. Of. Daha bütün planı mahvettiler. Bu aynı planı Penny ile yapacağız. Bilirsiniz. Şu karaktere bu planın T'si Penny. Yani tamam, bütün taretli olan her buralar karakterini yapabilirsiniz bu şeyi. İlk önce ortayı dolduruyorsunuz. Daha dur. Hop. İki dakika durar mısın abi ya? Abi beni öldürmeye çalışma bari. Aa yeter <laughs> artık. Kaçıyorum abi ben ya. Hop. Dördüncü iki kişi orada kalırken siz onun içine girip oraya giriyorsunuz. Ondan sonra üçüncü oluyorsunuz. Bu üçüncü olma taktiği. Birinci olma taktiği toplama El Primo almak. Hemen El Primo'yu alıyorum. doksan altı. Ama derken tek ses şu. Heh. El Primo nasıl birinci olsun? Hemen size açıklayayım. Her, her yerde El Primo giren kafayı yemişler için. Siz salak gibi kendinizi güçlü sanmayacaksınız. Sizden gelenlere vurmaya başlayacaksınız şöyle. Geldiği an vur, vuracaksınız ve El Primo oraya buraya gitmeyeceksiniz. Bekleyeceksiniz burada. dört kişi kala gideceksiniz ama dört kişi kala. Allah. Hop. Savaş kutusunu açıyorum. Ver bana bir kutu. <laughs> Karakterli kutu. Hah, bugün bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.